Merhaba canlarım, ben Pınar. Bu videoda ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım için Nisan ayına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştireceğiz. Bireysel değildir, genele yönelik okumalardır arkadaşlarım. Tarot'ta yaptığım gibi ki tarotu, Nisan ayı tarotunu buradan bulabilirsiniz. Buradan çıkan karta tıklayıp buraya gidebilirsiniz. Oradaki gibi aşk, eğitim, iş, sağlık vesaire diye ayırmayacağım. Burada lütfen herkes kendine almasını rica ediyorum. Hadi bakalım. Tutmuş. Gerçekten tutmuş. Bakar mısınız şuralara? Şu arada yani <laughs> herkesin falında bir tutma durumu görünüyor. Arkadaşım hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar kendinize dert edindiğiniz bir konu var. Sadece aşk konusunda değil. Tek konunuz da yok çünkü. Bakın aynı anda 1, 2, 1, 2. Aynı anda iki işi, aynı anda iki durumu, hem anneyi hem babayı, hem ailedeki kişileri hem dışarıdaki kişileri vesaire derken her şeyi aynı anda idare etmeye çalışacağınız güzel, temiz, bereketli bir Nisan ayı görünüyor. Ama çok da yorgun, sıkıntıdan yüreği, göbeği, yani sıkıldığınız zaman of midem şişti, of şuram ağrıdı, of buram ağrıdı diyorsanız hele ki böyle bir şiştim artık, sıkıldım artık, yapmam da gerekiyor. Aynı anda iki işi, aynı anda iki durumu idare etmem gerekiyor, yürütmek zorundayım dediğiniz bir Nisan ayı zor mu? Elbette zor geçecek çünkü içiniz şişiyor. Peki ben bunun devamında ne kazanıyorum diyorsanız şurada görmüş olduğunuz kenarları yumuşacık olan ve şurada da çok güzel bir balık ve bir de yolu olan bir kısmet kazanıyorsunuz. Balıktan dolayı balık kısmettir, bolluktur, berekettir arkadaşlarım. Bu yolda sizin gittiğiniz yolun doğru bir yol olduğundan ve güneş sayesinde şöylesiniz. Yüzüm gülüyor ya. Yani Allah'a şükür iyiyiz. İyiyim. İyi gidiyor dediğiniz. Yani korkulardan da şükür arındık. Karanlıktan aydınlığa çıkıyoruz diyeceğiniz bir süreç ki zaten şuraya baktığınızda da bir kuş var. Bakar mısınız? Kuşun ayakları bile belli. Kuş da burada dışarıdan, bakın dışarıdan, hane dışarısından çok güzel haberler hanenin içine doğru geliyor. Bu uzun zamandan beri haber bekliyorum gelmiyor dediğiniz, kağıt bekliyorum gelmiyor. Mahkeme kağıtları sürekli erteleniyor, gelmiyor. Beklediğim bir kargo var, bir türlü gelmiyor. Veyahut da hani birisinden mesaj bekliyorum, uzun zamandır da duruyordu.
Dediğiniz konularda hani cevap da gelmiyor yani herhalde unutuldum. Dediğiniz konularda unutulmadığınızı anlayacağınız bir süreç. Arkadaşlar bakın iki tane dedim ya, aynı anda iki durumu hallediyorsunuz. Aynı anda iki iş, ek iş. Çünkü sürekli ek iş çıkıyor arkadaşlar. Sanki ikinci bir iş yapmak istiyorsunuz da cesaret edemiyorum. Yarın bugün, bugün yarın derken derken bir türlü nasip olmamış, zamanı değilmiş gibi olan durumla, hani diyorum ya başta karar veriyorsunuz ama olmuyor, denk gelmiyor diye. İşte bakın o ikinciden bir daha iki çıkıyor. Yani sürekli olarak yenilenme, çoğalma, bereket durumları gündeminizde. Şimdi arkadaşlarım şuraya bakıyorum. Burada hane içi çıkmış. Sanki böyle şöyle görüyorsunuz. Kapı gıcırtısına bile oynayacak duruma, oynayacak hale geldik. Bakın bu çok güzel bir şey. Hani somurtmuyorsunuz, somurtuk değilsiniz. Çok güler yüzlü. Çünkü ikizler burcu mutluysa espri de yapabilir. Her türlü şakayı da kaldırabilir. Ama son zamanlarda en ufak söylenen şey bile batıyordu, değil mi? Rahatsız oluyordunuz insanların sizinle ilgili bir şeyler söylemesine. Ama arkadaşlarım şurada gördüğüm kadarıyla gayet güzel oynayışlarınız, oynamalarınız var. Şimdi bir balık burcu görünüyor. Balık burcundan birisini Nisan ayından önceki zamanlarda fark etmeden kırmış olabilir misiniz? Bir balık burcu insanı var çünkü. Dişil enerjide. Sizler bu arada bu süreçte eril enerjidesiniz. Çünkü bu kadar işi yoksa hayatta halledemezsiniz. Siz eril enerjidesiniz ve dişil enerjiden olan bir balık burcuyla aranızı böyle bir düzeltme isteği ya da hani aranızda bir problem olmayabilir ama biraz daha aranızı iyileştirmeye çalışma. Bakın bu kişi eski partner, şu anda devam eden süreçteki kişiler, anneniz, baba vesaire de olabilir. Şudur budur o yüzden demiyorum. Dediğim gibi tarottaki gibi konu konu ayırmayacağım. Evet, gerçekten birisi şey diyor. Bana ikizler burcu biraz daha yani sevgi göstersin, birazcık daha ilgi bekliyorum diyen bir balık var. Bir balık burcu var. İlla ki güneş burcu olmak zorunda değil. Yükseleni veyahut da ay burcu balık olabilir ama sizden bir şeyler bekliyor, bir adım bekliyor, bir cevap bekliyor. Korkularınız var sanki arkadaşlar. Hı? Neyden, kimden korktunuz? Birisi sizi rahatsız mı ediyor? Yani düşünceleriyle, konuşmalarıyla belki biri sizi takip ediyor ve rahatsız mı oluyorsunuz? Çünkü bundan bir kurtuluş var arkadaşlar. Sizi rahatsız dedim ya. Şuradaki güneşle beraber bir aydınlığa kavuşma durumunuz var.
Gittiğiniz yolun açılma durumu ve artık bir sona varacak. Hani ucu bucağı açık değil, bir sonu var. Yani ulaşacağım bir nokta var. Okuyorum ama haybeye değil. Okuyorum, demek ki bir sonu varmış. Demek ki mezun olup işe girmek gibi bir sonu varmış deyip düşünebileceğiniz durumlardan bahsediyorum. Yani bu ilişki de bir yere varacak. Sonlanıp bitmiyor. Bir yere varacak. Bu ilişki evlilikle sonlanacak. Yani bir yer var diyeceğiniz durumlar aslında bu süreçte gündeminizde olacak. Hemen bir şeyler kestirip atılmıyor çünkü hem çok konuşuyorsunuz hem hiç konuşmuyorsunuz arkadaşlar. Ne diyorsun sen derseniz zaten siz beni mutlaka anlamışsınızdır ama kafanıza dedim ya, daha önceden de çok plan yapmışsınız. Hem gitmek istiyorum, hem para biriktirmek istiyorum. Hem eşya almak istiyorum ama para da gerekiyor. Hem birisini hayatımda istiyorum, güzel duygular yaşamak istiyorum ama hayatımda kimseyi de istemiyorum. Kimseye de bağlı, bağımlı gibi olmak da istemiyorum. Yani <laughs> hani hem saçım uzun olsun hem kısa olsun, hem kıvırcık olsun hem düz olsun. Aynı anda iki şeyi isteme durumlarınız varmış. Tabii ki olabilitesi olan şeyler de var. Bunlardan özellikle seçim yapma. Birisi seçsin artık. Birisi bir şeye de karar versin ki ben de ona göre ilerleyeyim. Yani başkasının iş olur, aşk olur, aile konusunda olur, kardeşler arasında olur. İkinci, üçüncü plana atılmak istemiyorum. Ön planda mümkünse, ki mümkün, olmak istiyorum ve nasıl ön planda olacağımı göstereceğim bir süreç diyeceksiniz. Çünkü daha önceden hep kafada plan, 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 plan. Geceleri yatarken hayaller ama işte bununla ilgili araştırmalar kalıyormuşsunuz. Artık kalma değil, hareket vakti arkadaşlar. Nerede hareket? Orada bereket diyorum. Hadi bakalım dileğinizi tutun. Hadi bakalım. Tuttunuz tabii ki. Bakın o ikinci durum gene kendisini bir gösteriyor. Bir gösteriyor. Dedim ya baştan, istemişsiniz. İstedim, düşündüm, taşındım. Karar da verdim ama devam ettirmedim dediğiniz o konular artık devamı geliyor be arkadaşlar, bakın. İlerliyor. Yani başlangıç yapabilir miyim? Araştırdığınız, bakın daha önceki zamanlarda araştırdığınız, istediğiniz konularda, bu çocuk konusu bile olabilir. Hani düşündük ama olmadı, nasip olmadı. Hani es geçtik, bağımlı, çünkü çocuk doğduğu andan itibaren eve bir şekilde bir bağımlılığınız oluyor ister istemez. Hani onu istemedik, öyle olsun istemedik, o yüzden vazgeçtik dediğiniz konu o ise bile bakın o kadar detaylı söylüyorum. Onlar dahi geçerlidir. Bakın ikinci yolunuzda bir şekilde akıyor.
İkinci iş, ikinci bir hayal, ikinci bir çocuk, ikinci bir tatil, ikinci bir ev, ikinci bir motor, ikinci bir gündem, ikinci bir evlilik. Bakın gündeminiz olabilir. İkinci bir şansı herkes hak eder arkadaşlar. İşte sizin şansınıza gülüyor. Bakın bir tane balığın üzerine 3 tane kişi binmiş ve gidiliyor. Yalnız bu sol tarafta. Buradaki sol tarafta güzel bir balığın olması, 3 kişinin, 3-4 kişinin de binmesi sizin her şerde bir hayır vardır. Yani ay çok kötü oldu her şey, mahvolduk, bittik, vay efendim beni almadılar. Sizi oraya almadılarsa sizin demek ki kısmetiniz başka bir yerde. Yani bir şeyler, bazı kısmetler kaçtı diye kötü demek değil. Aslında bu şer olarak, kötü olarak görünen durumlar Nisan ayında size yani krizi fırsata çevireceğiniz bir süreç. Doğru laf bu. Krizi fırsata çeviriyorum dediğiniz bir süreç. Valla akıyor arkadaşlar. Sürekli geliyor güzelliklere bakar mısınız? Buradan, buradan, buradan. Her yerden akmaya hala devam ediyor. Şanslısınız, güzelsiniz. Gene 1-2 rakamınız var. 1-2 değil yani. Bir tane daha 2 rakamınız yine var. İkili vakitlere çok çok dikkat edin arkadaşlarım. 2, 3 rakamlarına, ikili ilişkilerde geçmiş ilişkilere, geçmişten gelen ilişkilere, geçmişten gelen dostluklara birazcık dikkat edin. Çünkü o kişiler sizi unutmamış, sizi hatırlıyorlar. Ama yine de siz bir dikkat edin bu kişilere. Çünkü sizden arkadaşlığınızı, iyi kalbinizi kullanıp bazı paralar, bir şeyler isteyebilirler. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlarım bakın. Olmadı gibi görünüyor ama başka kısmet buradan geliyor. Başka kısmet arka taraftan akıyor. Ve bu tarafta dediğim gibi balık var ya. Bu durum kötü olabilir. Kötü değil. Sadece zamanı değilmiş. Deyin ve bekleyin. Sabrın sonu selamettir. Krizleri fırsata çeviriyorsunuz. Bu kadar da netim size karşı. Şöyle bir bakıyorum. Sağlık konularınız görünüyor. Sanki bütün, yani Allah korusun tabii ki, kemiklerinizin hepsi teker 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 ağrıyor gibi görünüyor. Vallahi arkadaşlar ya vitamininiz eksik ya çok hareketsizsiniz, hareketliyim diyorsunuz ama aslında olmanız gereken kadar hareketli değilsiniz. Yattığınız yer rahat değil. Buna bir bakın, bu bir sağlık problemi haline gelebilir. Dikkat edin. Tamam. Çünkü bayağı bir ağrı problemi yaşama durumunuz var. Ve aynı zamanda şuraya bakın, iki tane gözü olan bir anahtarınız var. Şimdi bu iki tane gözü olan anahtar ne demek?
İki göz odası olan bir ev demek. Az önce de ev demiştim hatırlıyorsanız. Şurada gene bir E harfi var. E harfi var. Bakın E'ler var. İki göz odası olan bir ev. İki göz odası olan ya da işte bir normal yatılan alan, bir tane de lavabosu olan bir ev. Belki bir tatil. Ay arkadaşlar kusura bakmayın bağırdım. Kapı çat diye çarptı. Ay korktum valla. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Vallahi heyecan. <laughs> Kalbim güp güp attı ayol. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. İki gözlü anahtar, iki göz oda demiştim. Bakın burada benim yan odanın bulunduğum oda artı yan oda. Yan odadan tak diye çarptı. Diyor ki evet ikinci odada tak buradayım diyor. Vallahi mesajı aldınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.